Çok zorluklar yaşandı ama ne zaman Türk uçaklarının sesini duyduk, anladık ki Türkiye'miz geldi bizi kurtarmaya.
74 Barış Harekatı Kıbrıs Türk'ünün kurtuluşu. Biz yıllarca bekledik. 1974'te en nihayet kurtulduk.
Türkiye ile Kıbrıs Türkleri arasında bir kardeşlik bağı vardır ve bu bağ çok güçlüdür. Hiçbir zaman bozulamaz ve bozdurulamaz.
Etle tırnak gibi biz biriz. Başka bir şeyimiz yok yani, Türkiye bizim ana vatanımız.
Türkiye'ye müteşekkiriz. Her an yanımızdadır. Her şeyle yanımızdadır. Bazı nankörlerin çatlak sesleri önemli değildir. Bütün bölgelerde Türklere karşı gayet sıkı bir ambargo var.
Bugün her şey bizim elimizde ve onların vermeyişi bizim bunları yapmamıza sebep oldu. Hani nasıl derler, kötü komşu ev sahibi edermiş insanı. Bizimki de öyle oldu. Allah'ımıza şükürler olsun.
Türkiyemizin ne kadar güçlü olduğunu, silah sanayimizin ne kadar ileri derecede olduğunu bir kez daha gördük. Yani yerinde görmek bambaşka bir duygu.
Türkiye güçlüyse biz de güçlüyüz. Türkiye eğer zayıfsa biz yokuz.
Allah'ım yardım etsin, daha da güçlensin Türkiye'miz.